Merhaba çocuklar. Dede Korkut'u tanır mısınız? Onun bir sürü masalı vardır. Bugün size Bamsı Beyrek'i seslendireceğim. Bir varmış, bir yokmuş. Oğuz ellerinde Baybürek adında kudretli bir bey yaşarmış. Ancak yıllar geçer, bir türlü evlat sahibi olamazmış. Her gece dua eder, "Ya Rab, bana yiğit bir evlat nasip eyle" dermiş. Ve nihayet bir gece gökte yıldızlar başka türlü parlamış, rüzgar başka türlü esmiş. O gece Bamsı Beyrek dünyaya gelmiş. Bamsı Beyrek daha beşikteyken bile yiğitliğinin işaretlerini gösterirmiş. Kırk gün içinde kılıç tutacak hale gelmiş. Altı aylıkken ata binmeye özenmiş. Delikanlı Bamsı büyümüş, serpilmiş. Oğuz beylerinin düzenlediği büyük bir şölende yiğitliğini göstermek istemiş. Karşısına çıkan dev gibi bir düşmanı tek başına alt etmiş. Bu cesaret Oğuz elinde dillere destan olmuş. Ve bu şölende güzelliğiyle görenin aklını başından alan Banu Çiçek'le göz göze gelmiş. Aralarında bir kıvılcım çıkmış. Banu Çiçek de öyle sıradan biri değilmiş. O da yiğit bir kadınmış. Ok atar, kılıç sallar, ata binermiş. Beyrek boş durmamış. Kaplanla güreşip düşmanı dize getirmiş. Nehir geçmiş, ok atmış ve sonunda gönlünü kazanmış Banu Çiçek'in. Nişanlanmışlar. Düğün yapılacaktır ama önce bir sefere çıkması gerekir. İşte hikayenin kırılma noktası burada başlar. Bamsı Beyrek sefere giderken hain bir beyin tuzağına düşer ve zindana atılır. Kimse ondan haber alamaz. Günler geçer, aylar geçer. Tam on altı yıl geçer. Banu Çiçek ise sabırla bekler. Beyrek ölmedi, dönecek der. Ama çevresindekiler onun öldüğünü sanır ve başka bir evlilik için plan yaparlar. O sırada Bamsı Beyrek zindandan kurtulur. Perişandır ama kalbi dimdik ayaktadır. Memleketine geri döner ve ne görsün? Banu Çiçek'in düğünü kuruludur. Bamsı Beyrek düğüne gider. Kimse tanımaz onu. Elinde sazı, yüreğinde aşkı. Başlar türküsüne. Banu Çiçek tanır onun sesini. Gözünden yaşlar dökülür. O an ortalık karışır. Beyrek kimliğini açıklar. Düğün dağılır, hainler cezalandırılır.
Bamsı Beyrek ve Banu Çiçek yılların hasretini birbirine sarılarak dindirir. Düğün yapılır, şölen kurulur. Oğuz elinde yeniden birlik olur, sevgi olur, destan olur. Ve Dede Korkut şöyle der: Yiğitlik sadece savaşta kılıç sallamak değil, sadakatle sevmek, sabırla beklemek ve inançla dönmektir. Ve böylece Dede Korkut'un dilinden çıkan bu masal kulaktan kulağa, yürekten yüreğe akar. Bamsı Beyrek'in destanı yüzyıllar boyu unutulmazdı.